Kızlar! Ne yapıyorsunuz? Bu evin hali ne böyle? Her yeri dağıtmışsınız ya. Ece, Defne.
Anne ya neden topluyorsun?
Neler oynuyorsunuz?
Defne toplama be.
Ne oynuyorsunuz Defne?
Anne Ramazan gelmişti ya.
Evet.
Ramazan yemek yaptı.
Sahur mu yaptınız yoksa? Gerçekten mi? Bakayım neler yaptınız. Defne sen neler yaptın?
Ya kaldırma anne.
Kaldırmayacak mısın Defne? Aa, inanmıyorum. Burada ne kadar çok oyuncak var böyle.
Ya ben bunları almıştım anne.
İnanamıyorum. Aa, bu neymiş ya? Aa, şuna bakın arkadaşlar. Aa, bu ne kadar tatlı. Minnie Mouse. Aa, Defne'nin bebeğine bak. Elif bebek. Ay yere düşürdüm ya Elif bebeği. Elif bebek gel bakayım. Bakın arkadaşlar Defne'nin Elif bebeği. Defne sen bebek misin? Sen burada mı yatıyorsun yoksa?
Evet.
Nerede yatıyorsun? Senin yatağın neresi Defne?
Evet.
Orası mı? Defne'nin arı mayası varmış. Arı mayanı göstersene bize Defne. Bakabilir miyim arı mayana? Arı maya, arı maya.
Anne şunu alsana.
Bak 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 burada. Defne'nin arı mayası var arkadaşlar.
Anne şunu alsana.
Ne o? Scooter mı? Scooter'a mı bineceksin? Çık oradan, düşecek. Aa, Defne uyudu. Ay uyumuş Defne.
Anne bir gel.
Ha, nereye geleyim? Buraya mı geleyim?
Bak.
Aa, bakın arkadaşlar burada Defne'nin bir sürü oyuncağı var. <laughs> Uyandın mı? Aa, ne çabuk uyandın ya. Daha yeni uyumuştun kız sen. Ne çabuk uyandın. Ece bak burada da bornozlu bir tane Elif buldum.
Ya bir dur ya.
Bakın arkadaşlar burada bir tane de ağlayan Elif bebek var. Burada. Bunları böyle koyalım. Bir tane de Şirin Baba var.
Anne bulut var.
Ay Şirin Baba da çok tatlı. Aa, bir tane daha Minnie Mouse buldum. Bakar mısınız şuna?
Ya bu ne? Şuna bakar mısın?
Bu ne ya? Harika. Defne sen uyuyacak mısın? Defne'nin uykusu gelmiş Ece. O zaman biz gidelim hadi.
Hayır.
Defne uyuyacak. <laughs> Hayır mı? Defne sen gerçekten uykun gelmiş senin ha. Hadi şunu... Ay Defne ne yapıyorsun kız? Şunun içine koy Ece meyveleri sebzeleri getir.
Anne bak.
Getir buna koyalım kızım meyveleri sebzeleri.
Ama bir tane eksik bundan.
Ne o?
Heh.
At onun içine o zaman.
Anne bu ne alaka?
Bilmiyorum ki hamur, oyun hamuru şeyi galiba.
Ha ben biliyorum.
Aa, bir tane daha sepet buldum.
Evet ben koyacağım şimdi.
Buna da koy. Getir bana koyalım bunları. Gel. Koyalım onları.
Şimdi anne sahur hazırlayacağım.
Hı. Sahur hazırlıyor. Ece bize sahur hazırlıyor arkadaşlar.
Ama bunları toplamam gerek.
Bakın. Bir tane de burada şey buldum. Köpüş buldum.
Baştan hazırlayacağım anne.
Ece senin yanağına ne oldu? Boya mı yaptın?
Evet.
<laughs> Defne şu an zıplıyor.
Bakalım burada. Aa, bak bir tane şey buldum Ece ama beli dönmüş bu Barbie'nin.
Anne sahur yapacağım.
Deniz kızı Barbie'si buldum.
Anne sahur yapacağım.
Sahur yapıyor şimdi Ece bize sahur hazırlıyor arkadaşlar. Hazırla bakayım Ece.
Ama bir dur.
Nasıl bir sahur hazırlıyorsun bize?
Bunları kaldırmam gerekiyor.
Hı. Kaldır.
Anne bunlar da çöp.
Ama o çatalı almam lazım.
Ay.
Kız sen nereye zıplıyorsun, nereye?
Anne bunlar şey var. Ya bunları kaldırdım anne.
Kaldırdın mı?
Başka hazırlayacağım.
Hadi. Hadi gel.
Şimdi size hazırlayacağım.
Defne.
Anne bunlar...
Defne masanın üstüne çıktı.
Defne ne yaptım ben?
Defne masanın üstüne çıktın. Ece burası çok dağılmış. Koydun mu bunları?
Hayır bu vardı hem de.
Aa evet, o çok güzelmiş. Nerede? Ver bakayım.
Ben içiyordum anne.
Ay çok güzel.
Anne bu da suluk.
Evet bu süt mü Ece? Süt mü koydum buna, çay mı koydum? Ben bir çay içeyim. Bunun alt tabağı yok mu?
Hayır çay.
Ha burada.
Su koyayım mı?
Tamam. Teşekkür ederim.
Hayır anne hayır o çay değil.
Ben bir çay içeyim. Kahve mi? Kahve mi hazırladın?
Hayır. Hayır ben sahur hazırlayayım ilk önce.
Tamam sahur hazırla. Ece bize sahur hazırlıyor arkadaşlar.
Dur sahur.
Şuradan da azıcık üzüm yiyeyim, havuç yiyeyim, muz yiyeyim.
Anne bana yardım et.
Sen de muz yer misin Defne? Ye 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 Defne, ye ye ye. <laughs> Ye Defne ye. Bak burada da biber var. Biberden de ye. Ay ağzı yandı kızın, ağzı yandı. Ay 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 ay. Acı. Acı biber sürdüm ağzına.
Anne şunu aldım bunlardan.
Tamam. Tamam başka? Hazırladın mı?
Var buraya.
Evet. Harika. Ece şimdi bize sahur hazırlıyor arkadaşlar.
Hayır.
Getir bakalım. Koy onları da.
Getir bakalım. Bu yok, bu buraya.
Bu oraya mı?
Bu buraya. Ama bu da ortaya gelecek.
Tamam. Şunlar da bizim yemek tabaklarımız mı? Tamam. Ben çay da istiyorum ama.
Anne kaşık nerede?
Kaşık oradaydı.
Nerede? Kaybolmuyor.
İçinde şeyin içinde çatal.
Ha, onun içinde.
Sepetin içinde.
Şimdi bunları koyalım.
Şimdi Ece'nin arkadaşlar gördünüz mü hazırladığı sahura?
Bu benim yerim, bu da Defne'nin.
Aa ne güzel.
İstemiyorum. Bunu da koyalım.
Siz yarın oruç mu tutacaksınız çocuklar?
Ben tuttum ama. Ama ben tutmadım.
Sen tutmadın mı?
Tutuyorum hala.
Hala tutuyorsun. Bozmadın mı orucunu?
Oldu. Bana bak hazırlıyorum.
Hala oruç tutuyormuş. Evet. Harika bir sofra kurdun Ece. Vallahi bayıldım. Karnım acıktı şimdi ben. Hadi gel. Defne gel hadi. Sahurumuzu yapalım. Hadi otur sen de. Otur sen de sahur yapalım hadi.
Tamam mı? Hazır mısınız? Bitti mi?
Yok.
Arkadaşlar şimdi Ece bize sahur hazırladı. Biz şimdi Ece ile birlikte sahur yapacağız. Defne de var. Defne sen de otur.
Daha hazır değil anne.
Daha hazır değil mi? Pardon, tamam.
Çantayı da koyalım.
Tamam, onu da koy bakalım. Evet.
Daha hazır değil anne.
Defne ne yiyorsun?
Daha.
Ne yiyorsun Defne? Ne yiyeceksin? Ne yiyorsun? <laughs>
Ama daha hazır değil. Bak anne.
Daha hazır değilmiş. Tamam.
Süt koyalım bir tane.
Olur olur, koy. Ondan da koy. Evet.
Şöyle. Sütü de var. Anne ben küçük şeylere bayılıyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
Böyle yapmak çok iyi ama.
Evet.
Bu da Barbie'nin bir şeymiş. Başka şeyler de var.
Bu da koyayım mı buraya?
Ne koyacaksın?
Soda.
Hadi hadi koy. Aferin sana, koy. Aferin sana. Hadi Ece, bitmedi mi artık sahur?
Defne'ye de küçük kaşık.
Defne'ye de küçük kaşık. Evet.
Hazır değil daha.
Daha hazır değil mi? Hala hazır olamadı ya. Ama ezan okunacak şimdi. Hemen orucumuzu tutmak için sahurumuzu yapmamız gerekiyor.
Ne ya? Bir tane de bunu koyalım.
O da peynir mi? <laughs>
Peynir olsun. Aa Lisa.
Evet, Lisa da gelmiş yanımıza.
Öyle yumuşacık. Dur.
Hadi Ece otur artık sen de.
Birazcık şöyle. Ya ben buradayım.
Arkadaşlar Ece gördüğünüz gibi bakın Ece böyle sahur hazırlamış.
Kalk. Kalk bir. Bir kalk sana. Anne ben buradayım. Bir kalk.
Sen şu sarı sandalyeye otur Ece.
Ya bir kalkmıyor. Kalk.
Sarı sandalyeye otur anneciğim.
O zaman böyle yapacağız.
Gel. Hı. Sarı sandalyeye otur. Gel.
Ya yık. Anne ama ben hazırladım.
Ama kızlar kavga yok.
Ben hazırladım.
Sahur yapıyoruz hadi. Olmaz.
Oy.
Hazırladınız mı?
Sütümü koyayım.
Koy bakalım sütünü. Evet. Herkes tabağına yemeklerini de alsın. Tabaklarınıza yemeklerinizi de alın bakayım.
Ben alayım.
Kim ne alıyor?
Ben şunu aldım.
Tamam. Ece sen ne aldın? Havuç aldın. Defne sen de tabağını koy.
Koydum.
Koydun mu? Heh, Ece de havuç koydu, biber koydu, muz koydu, üzüm koydu. Defne de havuç koydu.
Yeter bu kadar. Anne bence böyle yapalım.
Ece çok yedin sen ya.
Bence böyle yapalım bak.
Tamam.
Şunu şuraya koyalım ya.
Birazcık paylaşarak da yiyebilirsiniz.
Şuraya. Ben anne bak.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz sahuru yapmaya devam edeceğiz.
Ne alacağım?
Arkadaşlar bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Anne biraz daha.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.